Açıyorum. Aç! Açıyorum. Aç! Yeni stajyer. Stajyer stajyer diye kuduruyordunuz. Sadece yemek parasını ödediğimiz stajyer. Hadi hızlı bir oryantasyon. Herkes işine, herkes işine. Sessizlik. Bu kadar goy goy yeter. Aha. Hadi geç. Mert Bey, girilmemiş kaç tane fişimiz var?
beş yüz tane girilmemiş fişimiz mevcut.
beş yüz. beş yüz tane fiş varmış. Onların hepsini hızlıca girmeye başla. Hesap makinesi kullanmayı biliyorsun değil mi? Bir şey yok zaten. Toplama artı eksi eksi. Onu da şey yaparsın. Bu Eymen eski stajyerimiz. Senin geçeceğin yolların hepsinden geçti. Ama çok travması var. Stajyerken çok zorluk çekti. Büyük ihtimalle hepsinin intikamını senden alacak. Çok samimi olmaya çalışma yani. Filiz Hanım insan kaynaklarımız. Ne kadar işlenmemiş, düzenlenmemiş, imzalanmamış dosya varsa verelim stajyerimize. Stajyerimiz hepsini yapsın. Şimdi insan kaynaklarıyla tanıştırdım diye seni maaş istemek gibi bir nankörlük yapmazsın değil mi? Değil mi? Öyle bir şey yok çünkü kapı gibi yüz elli lira yemek param var günlük. Nasıl harcayacaksan harcarsın. Biraz yüzün gülsün ama biraz mutlu, pozitif ol. Bu ofis pozitif bu ofis. Ah! Elim yanıyordu ya. Kaç derecede pişirdin bunu? Kaynar ya abi, kahve dediğin yetmiş beş ila seksen derece arasında demlenir. Tamam, bir stajyer sen bunu öğrenmek zorundasın. Ya abi çalışmak istemiyorsanız çıkın gidin ya. Ben bulurum yeni stajyer. Abi bir de sana evrak emanet ediyoruz yani. Fotokopi çektiriyoruz yani. Ya şu kahveyi böyle yapan adam fotokopiyi nasıl çeker ya? Ben nasıl güveneceğim ki?